Çocuğumuzun potansiyelini keşfetmek. Bahai metinlerine göre ruhani bir önderin işi, farklı türde bitkiler yetiştiren bahçıvanınkine benzer. Bir bitki güneş ışığını severken bir başkası gölgeyi sevebilir. Bir tanesi nehir kıyılarında çiçek açarken bir başkası çorak tepelerin doruklarında yetişebilir. Bir tanesi kumlu toprakta boy atarken öteki bereketli toprakta serpilir. Herkes bu bitki türlerine gereken özeni göstermelidir. Yoksa bahçe bakımsız kalır. Bu güzel örnek anne babaların yanında eğitimcileri de ilgilendirir. Çocuklarımızın kendilerine özgü yeteneklerini yetişkinler fark etmeli ve bu yeteneklerini geliştirmelerine olanak sağlamalıdırlar. Çocuklarımızı eğitmek demek, onları kendimize benzetmek değildir. Olmaları gerektiği gibi yetiştirmektir. Bunun için de onların benzerlik ve benzersizliklerini birbirinden ayırt etmeyi öğrenmeliyiz. Şunu unutmamalıyız. Fiziksel özelliklerimizin yanında içinde yaşadığımız çevredeki zengin deneyimlerimiz ne kadar benzersizse başkalarının olumsuz yönlendirmelerinden de o kadar uzak dururuz. Bunun yanında çocuklarımızın kişilik yapılarını güçlendirmek için onların duygu dünyalarına da eşlik etmemiz gerekir. Biz onların duygularını yönlendiremeyiz, çok istesek bile.